İçerisinde toz şeklinde çekilmiş hazır. on lira tanesi. Geç bakalım.
Bir bak, bakayım bana nasıl bir şeydir.
Doksan bir otuz üç.
Bir reklam dinlediniz.
Askerimize, polisimize. Rezene çayı ta dedelerimizden bu zamana kadar ve kullanılan bir ürün olduğu için genelde çocukların, bebeklerin gazını, şişkinliğini alması içindir. Ee, bir de hazımsız olan bazı insanlar gelir. Bunlarda müthiş şekilde bir gaz oranı vardır. Hızlı yemek yerler. Bunlarda gaz oluşur. Yemek lokma, yuttukları lokmayla birlikte hava yutarlar. Bunlarda da gaz oluşur. Onlar da gelir bu rezene çayını alırlar. Rezene çayının çayını içerler ve şişkinlik ve kabızlığını giderir inşallah. Çok önemli. Şişkin olanların şişini alır. En basit kısacası bu.